Doruk, hangi durumlarda ağlamaklı olursun?
Biri gelmezse.
Hangi durumlar? Nasıl gelmezse?
Yani çağırırsak gelmez.
Hayır, eve birini çağırırsan gelmezse çok mu üzülüyorsun? Tamam, olabilir. Peki, e, ağlar mısın çok o zaman?
Evet.
Çok ağlarsın. Peki. Biraz sesli konuşalım ama, tamam mı? Arkadaşların seni duymayabilir.
Azıcık ağlarım. Azıcık ağlarım.
Azıcık ağlarsın. Çünkü arkadaşların için çekiyoruz ya bu oyunu. Şimdi ben sana bazı yüz ifadeleri göstereceğim. Aynısını yapmaya çalışıp hangi yüz ifadesi olduğunu söyleyeceksin bana. Evet. Sırayla başlayalım.
Yani üzgün.
Üzgün. Üzgün ol bakalım bir. Hmm, tamam. Bu ne?
Gülen.
Gülen surat. Yani
Yani mutlu.
mutlu. Mutlu ol bakayım o zaman. Tamam. Devam edelim.
Yani
Bu?
hmm, hmm, neydi?
Bu sanki az öncekine benziyor.
Her gülen.
Gülen yüz. Yani yani
Evet. Yani neşelen.
neşelenmiş. Bu sefer çok gülüyor değil mi? Peki. Bu
Ağlar.
ağlamış, üzgün. Üzgün, evet. Yani mutsuz.
Evet.
Tamam.
Şaşkın.
Evet, çok şaşırmış. Sen nelere şaşırırsın?
Evet. Ben de işte. Doğum olduğunu unuturum.
Hı.
Ben pasta niye aldınız diye şaşırırım.
Hı. Doğum günün olduğunu unutursun. Biz de sana sürpriz pasta alırsak şaşırırım diyorsun.
Kızgın.
Evet. Kızgın ol bakalım o zaman bir. Hmm, güzel. Evet. Yüz ifadelerimiz bu kadar. Siz de çocuklar e, bu şekilde bu oyunu oynayabilirsiniz. Arkadaşlarına güle güle de.
Güle güle.
Görüşürüz çocuklar.
Yaşa.